Sadece 48 saatte. 2 yıllık ilişkimizi yok saydı. Evet, bu gerçek bir hikaye. 2 yıldır birlikteydik. Onun gözlerine bakınca hayatı birlikte yaşlanarak bitireceğimize inanıyordum. Öylesine saf, öylesine sahici bir bağ vardı aramızda. Ya da ben öyle sanıyordum. Bir sabah hiçbir kavga yokken, hiçbir işaret yokken artık eskisi gibi hissetmiyorum dedi. Sesi sakindi. Ama içimdeki dünya o an yıkıldı. Yine de durup onu suçlamadım. Dedim ki belki duygular değişir, belki zamanla tekrar yolumuzu buluruz. Ertesi gün son kez buluştuk. Eşyalarımızı değiştirecektik ama bana sarıldı. Sıkı sıkı. O kadar sıkı ki bırakmak istemiyor gibiydi. Bana belki ileride tekrar deneriz dedi. Gözlerime baktı, sustu, sonra beni öptü. Ve birdenbire yeniden birlikte olduk. İçimden bir ses sürekli bir şeyler ters diyordu. Ama kalbim hala ona inanmak istiyordu. O gece benimleydi ama zihni bir başkasındaydı. Çünkü o telefonuna sürekli bakıyordu. Birine yazıyordu, gülümsüyordu. Dayanamadım, sordum. Yeni biri mi var? Gözlerini kaçırdı, sonra başını eğip fısıldadı. Dün tanıştık. Gerçekten iyi anlaştık. Ama bunun seninle ilgisi yok. Ama gerçek öyle değildi. Ondan habersiz telefonuna baktım. Mesajlar, fotoğraflar, emojiler. Yeni tanışmamışlardı. Beni terk etmeden tam 2 gün önce tanışmıştı o adamla. Ve ilk günden itibaren bana ait olan her şeyi ona vermeye başlamıştı. Ve o adama bekarım demişti. O adamın ne istediği belliydi. Ve o, benim sevdiğim kadın, gülücükler ve kalplerle karşılık veriyordu. İşte böyle. 2 yıl boyunca paylaştığımız her şey bir yabancının merhabasına yenilmişti. Ve ben o gece hiçbir şey söylemedim. Sadece sustum. Sadece arkamı dönüp gittim. Çünkü artık sevgisinden çok kendime saygım ağır basıyordu.